Onlar bizimkine gelemiyor. Bizimki yaz tatiline geliyor çünkü.
Evet. Haksızlık bu.
Ha, buldum. O zaman biz de doğum günümüzü şimdi kutlarız.
Yaşasın! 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 <laughs> Film posteri şeklinde davetiye. Harika bir fikir.
<laughs> Elbette.
İyi de niye senin adın benimkinin üstünde?
Sana ne la?
Kız oyuncunun adı önce yazılır. Benim adım.
Hayır, benim adım.
Benim işte.
Asla olmaz, benim adım.
O zaman birlikte doğum günü de olmaz.
Benim için hava hoş. Kimin doğum günü daha güzel olacak görürüz.
Görürüz.
Hep beraber. 1, 2, 3. A, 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 A. O, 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 O. E, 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 E.
Biz hangi doğum gününe gideceğiz?
Ne yapayım?
En iyisi o piti piti yapmak.
Of! Of! Ne zor şeymiş bu doğum günü işleri. Zor.
Arkadaşlar buraya gelin. Lezzetli yemekler burada. Eğlenceli oyunlar burada. Siz neredesiniz?
Sana ne la?
En iyisi gruplara ayrılmak.
Neyney haklı. Kızlar limonun partisine gitsin, erkekler de zeytinin. Sonra yer değiştiririz.
A few moments later.
Pastam! Benim pastam geldi, pastam geldi.
Asıl benim pastam geldi.
Hop. Ben Proto. Pastacı Proto. Atayım, titiyim, çeviyim ve pasta yapmada muhteşemim.
Ne yapayım?
Asıl biri benim şapka kurdele fikrimi almış. Biri biri. Sarı biri.
Kes lan!
Neyse, bugün kavga ederler, yarın barışırlar. Tanıyorum ben bu ufaklıkları.
Limon sen de katıl.
Dikkat dikkat! Halat oyunumuz başlıyor. Limonun cesareti varsa tabii.
Kes lan!
Varsa kaybeder. Tüm konuklar da kazananın doğum gününe gider.
Anlaştık.
1, 2, 3, başla. Zeytin, zeytin, zeytin. <laughs> Birlikte kutlanmayan doğum günü ne sıkıcıymış. İşte şimdi eğlenmeye başladım.
Ben de, ben de.
<laughs>
Ne duruyoruz? Hadi eğlenelim. Hadi.
Tamam.